Sevgili izleyenler, Van Gölü aktivistleri Akdamar ve Çarpanak Adası'na birkaç kez yüzme etkinliği düzenledi. Dernek üyeleri bu kez de Adır Adası'na yüzecek.
Akdamar ve Çarpanak Adası'na şimdiye kadar birçok kez yüzme etkinliği düzenleyen Van Gölü Aktivistleri Derneği bu yıl ilk kez Adır Adası'na da yüzme etkinliği gerçekleştirecek. on dokuz Eylül Pazar günü gerçekleştirilecek etkinliğe Van Büyükşehir Belediyesi, Doğu Anadolu Kalkınma Ajansı, AFAD ve Gençlik Spor İl Müdürlüğü de katkı sunuyor. Adır Adası'ndaki yüzme etkinliğiyle ilgili bilgi veren Van Gölü Aktivistleri Derneği Başkanı Erdoğan Özel, Adır Adası'nın da Van Gölü'ndeki diğer adalar gibi turistik yönünün olduğunu söyledi. Yüzme etkinliğiyle adaya dikkat çekmek istediklerini belirten Özel, Adır Adası'nın turizme kazandırılacak bir potansiyele sahip olduğunu ifade etti. Uluslararası Kıyı Temizleme Günü'ne denk getirilen yüzme etkinliğiyle birlikte aktivistler aynı zamanda Van Gölü kıyısında çöp toplama etkinliği yapacak.